Kızlar nasıldı tatil Beyza? Beğendin mi Kapadokya'yı?
Güzel geçti Ebru'cum. Sevdim, çok sevdim.
Aa, sen Kapadokya'ya mı gittin?
Çocuklar bayıldı.
Ben bilmiyorum.
Kapadokya'ya gittik.
Yani
Ha.
Balon.
çok güzel mevsimde gitti.
Hava nasıldı
Balona
Hava çok
peki?
bindiniz mi?
güzeldi. Bindik, bindik. Çok keyifliydi.
Aa süper.
Nasıl peki? Nasıl bir deneyim?
Çok güzel. Tek dezavantajı çok sabah erkenden kalkıyorsun.
Evet, değil mi? Saat 6'da değil mi?
5.30'da. Aynen, aynen.
5.30 6 gibi çünkü ben de öyle
5.30
Aynen.
yapmıştım.
çok erken.
Bir de karasal iklim. Sabah çok sıcak. Hiç mont giymesen de olur ama akşam buz gibi. Hemen
Buz gibi
Beni
odaya giriyorum.
evet.
balonda şey hayal kırıklığına uğratmıştı. Sabah erken kalkıyorsun.
Ne?
Çok güzel bir atmosfer.
Evet.
Görüntü okey. Ama sadece yukarı çıkıp aşağı iniyor ya.
Evet, doğru.
Benim hayalimde bir dolanıyoruz falan vardı.
Hı.
Biz Metin'le gittiğimizde
Aa, sadece yukarı çıkmam ben gitmedim
Evet.
sadece asansör gibi düşün.
bilmiyorum.
Yukarı çıkıyorsun,
Evet aynen.
O kadar mı?
izliyorsun, iniyorsun. Totalde yarım saat bile değil belki.
Aslında o gördüklerin
Haydi.
50 euroya girdik. Bence iyiydi.
Ha, 50 euro. Ben 250-300 euro gibi civarı duydum
İyiydi. 50.
şimdi
Biz de
da.
öyle söylüyorlar.
Ya biliyorsunuz hayat pahalılığında her
tabii canım
Doğru.
şey çok fazla olduğu için.
bu hayat pahalılığında neler yapacağımız vallahi
Daha çocukların
Aynen öyle.
ortalık karışık.
okulları, kursları vesaire derken.
Bakalım okullarımıza devam edebilecek miyiz? Şartlarımız bir de ne gösterecek?
O da var. Özel dersler
Dershanemiz var. Değil mi?
Evet, özel dersler.
çok ama özel dersten çok şükür Ebru'nun sayesinde kurtuldum ben.
Bir,
Aa.
Doping hafıza. Allah evet.
koçluktan mı faydalanıyorsun?
Tabii koçluktan özellikle işteyim. Çınar ödev vesaire soruyor. Cevaplayamıyorum. Hemen oradaki koça bağlanıyor. Ve direkt anında.
Süper, kurtarıcı.
Tabii toplantıdayken vesaire hani telefonum çalıyor. Şimdi Çınar arıyor, açmasam olmayacak. Bu sefer mesajla hemen yönlendiriyordum onu. Koça bağlanıyor ve çok güzel ödevlerimizi bitirdik.
Bak senin yoğunluğunu bildiğim için şunu kullanıyor musun bilmiyorum. Veli takip sisteminden haberin var mı?
Aa evet.
Çocuğun ne yaptığını o hafta içerisinde sana hafta sonu önüne döküyor. Takip etmek zorunda bile kalmıyorsun. Sen sistemden görüyorsun.
Ben de yazılılarda çok istifade ettim. Nil bu sene 5. sınıf oldu. Yazılar birden bambaşka bir sistem. Çocuk alışık değil. Haliyle doping hafızada çok fazla yararlandık. Hafta hafta derslerini takip edebildi. Konusunu kaçırmadı.
Değil mi? Harika bence.
Evde aslında günün tekrarını hem testle hem konu anlatımıyla tamamlamış oldu ve yazılar çok iyi geçti.
Gerçekten. Evet.
Ve sadece ben bir çalışan anne olarak söylüyorum. Sadece hafta sonum var. Ve hafta sonunda sürekli kurslara koşturmakla geçiyordum.
Evet, doğru.
İngilizceyi tam anlamıyla Oxford İngilizcesi denediniz mi siz de bilmiyorum ama kesinlikle ve okuldaki öğretmenleri de İngilizce'de bir gelişme
Tabii tabii ben çok faydalı. Yazdan beri özellikle
Hmm.
olduğunu özellikle söylediler.
farkı görmen de güzel.
Mutlaka denemelisiniz hayatı.
Harika bir şey bu ya bence gerçekten.
Ya bu arada özel ders fiyatlarını da biliyorsunuz değil mi kızlar?
Evet, çok yükseldi.
Benim arkadaşım şimdi matematik aldırıyor. Allah minimum 3000-4000'lerden başlıyor.
Doğru.
Şaka yapıyorsun.
Çok fazla.
Minimum. Seneye ne yapacağız okul mevzusunu Betül?
Ya sene 5.
Bizim için zor bir dönem.
sınıfa ben şu an ona hazırlanıyorum.
Evet, haklısın.
Psikolojik olarak hazırlanıyorum.
Doğru, doğru, haklısın.
Onu hazırlarım ama ben hazır mıyım onu bilmiyorum.
Geçen yıl bende o kaygılar var.
Çünkü sınav sistemi var.
Doğru.
Puan sistemi en çok kafam kurcalıyor. Bir de Türkçe'de artık 76 mı ne kalıyor değil mi?
Baraj var. Doğru. Hı hı.
O var. Bizim zamanımızda böyle bir şey var mıydı ortaokulda?
Anlama yoktu.
Yoktu değil mi?
Yoktu.
70'in altına kalma değil mi? Hatırlamıyorum çünkü.
Ama bize sınıfta kalma vardı zaten baktığında
Evet.
Evet, sınıfta
yani.
Tabii sınıfta kalma vardı mı?
kalma var bizim zamanımızda gerçekten.
Sadece Türkçe'ye bu kadar çok yoğunlaşmıyorlardı yani.
Sen ne yaptın Ali? Sanki bir yerlere gittin yakın zamanda.
Canım ben. Aynen, ben de ara tatilde işte Çınar'ı bir Bursa'ya götürdüm. Bursa'da işte ödevleri vardı. Akşam otele gittiğimiz zaman hemen
Bir kek yer misiniz?
Böyle böyle alırız.
biraz sonra alırız. Mesela havuza girdi. Havuz başında bile kullandık biz. Hiçbir sıkıntı yok, hemen anında.
Yani tatilde, havuz başında, uçakta. Bu arada kitap okuma sıkıntısı yaşıyoruz diye konuştum ya
Jane.
Evet,
Evet evet.
biraz önce.
evet, evet.
Hı.
İçerisinde Kral Şakir'in kitapları da var kızlar.
Evet, en sevdiği.
Faydalanıyorsunuz değil mi?
Evet, tabii ki de.
Sonra sorduğu sorularla da üniteyi anladı mı, anlamadı mı, okuma anlama becerisi nasıl onu da gözlemleyebiliyoruz.
Evet, orada bir test aslında yapıyor. Okumuş mu, okumamış mı, anlamış mı, anlamamış mı?
Bize de raporu geliyor tabii.
<laughs>
<laughs>
Evet. Kral Şakir gerçekten ama sevilen bir karakter olduğu için
Evet ya.
Kız erkek.
onu düşünüp koymaları çok güzel.
Hepsi seviyor.
Hayır.
Ben bile biliyorum ya karakterleri artık.
Ondan bence.
Fil Necati.
Kadriyeler falan.
Kadriye Fil
Ay
<laughs> Aynen.
Necati.
evet, Kadriye, evet. Onun taklidini çok yapıyor.
Bu arada sinemaya gitmek istiyordur ya. Ben hala şu duyguları ikiye götüremedim.
Evet, biz de götüremedik.
Gittiniz mi siz?
Hangisine?
Duygular 2.
Duygu.
Var ya bir tane duygular. Ters yüz ikinci.
Ters
Ay, ters yüz.
Ters de yok, gidecektik ya biz.
İkincisi.
Kaldı.
Gidemedik işte. Ya
Evet.
Uzun zamandır da bir
ben gidemedim.
Çok güzel.
ebeveynle izlenmesi gereken bir film.
Kesinlikle.
Kesinlikle gidin ve izleyin.
Biz Ebru'ya dedik kızları götürelim ama biz de girelim. Yani hepimiz izleyelim.
Kesinlikle girmeniz gereken.
Tek başına bırakmak istemedim. Bilerek birlikte izlemek istedim yani.
Yani biz de üzerine konuşalım o felsefesi, derinliği.
Bir de tam bizimkilerin yaş aralığı ya o geçiş dönemi.
Çok güzel.
Yani aynen.
Bölümümüzde.
Sömestr'da yaklaşıyor. Var mı planlarınız?
Ya sömestr için henüz yapmadım ben. Ya zaten bu ara tatilde de böyle bir anlık geliştiği için benim tatil programı.
Bunlar bizim
Sömestr'da da herhalde bir anlık bir tatil planı yaparız.
Biz Aralık'ta bir Roma'ya
Sizin var mı?
Var mı?
kaçacağız. Sömestr değil ama Aralık'ta, yani Aralık başı bir Roma programımız var 2 günlük.
Ha.
O da ay tabii ki valiz
Siparişlerimizi verelim o zaman sana.
Evet,
<laughs>
hakkım var.
acaba
Hazır gidiyorken.
<laughs> Alırım.
ne sipariş versek?
Biz gezmeyi seviyoruz ya Beyza.
Evet.
Sen de biliyorsun, öğretmen Duru'ya takılıyor artık. Duru ama annenlere söyle ders saati gitmesin.
Ay evet.
Yani bazen okuldan da bir iki gün alıyoruz ister istemez bu programlar için.
Evet.
Ama hiçbir şey kaçırmıyor. Yani öğretmen de bunu söylüyor.
Kaçırmıyorum.
Çünkü takip edebiliyoruz.
Evet.
Doping hafızanın mobil olmasını bundan dolayı da seviyorum.
Her yerden takip.
Yanımızda kullanabiliyoruz.
Evet.
Okuldan ya tabii ki gün içerisinde geziyoruz ama akşam odamıza, evimize geldiğimizde gerekeni yapıyoruz.
Çınar'ın sınıf arkadaşlarıyla şimdi bayağıdır görüşmedikleri için ara tatilde.
İstifade ederiz. Evet.
Arkadaşının evinde buluştuk vesaire. Arkadaşının annesi de ya gelirken hani ilk defa geliyorlar, ev ortamında ilk defa buluşacaklar, tabletleri getirin isterseniz dedi. Ve bir ara odaya gittiğim zaman hepsinin elinde tablet ve annelerine diyorlar ki biz de bunu alalım, doping hafızayı
Süper.
Ya
Bence harika bir şey.
alalım diye orada.
sevmişler.
İnanılmaz. Çünkü oradaki uygulamaları vesaire gördükleri zaman gerçekten Çınar'ın belki nasıl ödevlerini vesaire yaptığını anlattı içeride büyük ihtimalle.
Doğru.
Ondan dolayı direkt hemen hepsi yüklemeye başladılar zaten.
Bir de çocuktan çocuğa duyulması bence çok daha kıymetli.
Evet.
Ya biz nasıl memnunuz, onlar da memnun.
Öyle daha faydalı oluyor.
Aslında yaşayarak öyle.
Çünkü kendileri de yarış yapıyorlar.
Evet.
Evet.
Yani orada Duru Çınar'la yapıyor yarışını.
Aynen evet.
Şimdi belki bir anne olarak oradaki çocukların annesi çocuklara tavsiye etseydi belki bu kadar, evet dediğin gibi
O çok var.
Faydalı
Yok.
faydalı
olmazdı.
Evet.
olmayabilirdi.
Ama çocuktan çocuğa
Ama
Aynen.
duyulunca
yok çocuğun eline tablet vermeyin vesaire gibi şeyler söyleyeceğim.
Yani belirli tabii ki bütün gün eline almasın. Hepimiz bu konuda hemfikiriz ama aldığı zamanda da en
Teknoloji.
kaliteli.
azından bizim
Verimli bir vakit
Evet.
gözetimimizde, bizim bilgimiz dahilinde verimli uygulamalarla vakit Gerekiyor.
geçirmesi lazım.
Bu arada şey de biliyorsunuz değil mi? Sanat atölyeleri falan açılmış bizim buralarda. Ben Duru'yu götürdüm. Hatta adayı götürdüm. Bugün de Duru için bir program var.
Evet, çarşamba günü gittim.
Bugün gideceğimiz aynı yer mi?
Evet.
Yeni açılmış
Evet, orası.
Beraber gidiyoruz ya şimdi yeni açılmış.
galiba.
Aynen.
29 Ekim gibi açılmış. Yani 1-2 ay olmuş.
Olarak yeri nerede?
Kim var?
Gidiyoruz.
Zuhrat Baba'da işte hastane var ya bir tane, onun altında kalıyor.
Tamam.
Ya park yeri böyle bulursun.
Ha, tamam, bize yakın zaten.
Çok da problemli bir yer değil ama yine ara sokak. Keşke onun da online olsa.
<laughs>
<laughs> Evden onu da yapardık ama.
Evde heykel yapıyor.
Yani ki
Yapılabilir aslında.
Doğru.
kaçarın yok.
Tuna bu sene birinci sınıfa başladı.
Tuna birinci sınıfa başlıyor.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Biliyorsunuz yeni müfredat.
Herkes öyle çok zorlu falan diyorlar ya, o yüzden.
Evet, yeni müfredat.
Yeni müfredat nasıl?
Ona da gayet iyi ayak uyum sağladık, ayak uydurduk.
Aa, süper.
Güzel, memnunuz. Ama harfler, kitaplar, her şey bambaşka oldu. O yüzden bu dönemde yeni müfredata ayak uydurmak çok
Tabii ki.
Tuna için de destek alıyor musun dışarıdan?
önemli. Alıyorum, alıyorum.
Yeni müfredatı o kadar kolay ayak uydurmuşlar ki ve evet, inanılmaz destekliyorlar çocuğu.
Çok, çok hızlı ayak uydurdular. Evet. Çok.
Çünkü biz de hangi müfredattan ilerleyeceğimizi biz de şaşırdık.
Evet.
Hava da bugün yağmurlu.
Artık yağmurlu yağsın ya.
Dün
Bu barajlardaki su oranının minimalize olması.
Evet.
Ya İstanbul'a o kadar bağlıyız ki. Ben mesela diyorum ki evet.
İstanbul'u seviyoruz ama
gezmek için bence.
Ama yararlanıyoruz da bence.
Ya hepimizin aklında var ya, gidelim.
Evet.
Ege'ye gidelim. Çocukları Ege'de
aslında yok ya, yok yani
Evet.
büyütelim mesela. Benim var.
seviyorum ama trafiğe maruz kalmayı sevmiyorum.
Benim de var öyle bir hayalim. Ege'de yani. Evet, orada yaşıyorum.
Ben de Ege'ye yerleşmek istiyorum.
Gerçekten.
Sen benim Bursalı olduğumu biliyorsun değil mi Aliye?
Bilmiyordum. Bursa mısın?
Bilmiyor musun? Bursa Mudanyalıyım ben.
Bir tane film vardı, hatırlar mısınız?
Evet, ben de bir 10 sene var.
Ha, Melekler Adası. Orada çekildi.
Yok, Kınalı Kar mıydı?
Evet.
Şeydi. <laughs> Köy öğretmeni değil miydi?
Öğretmen de doğru.
Hmm.
Doktor bir kızla.
Öğretmenlikten yalnız o zamanki koşulları hatırlıyor musunuz
Doğru.
Evet.
yani? Nereden nereye, şimdi online platformlarda oturduğumuz yerden dersin keyfini konuşuyoruz.
Doğru. Eğitim ayağımıza geliyor.
Yani şey de güzel.
Çok güzel ya.
Sınıf farkı da yok. Yani köyde internet olan herhangi bir yerdeki çocuk da aynı bilgiyi alıyor. Burada Şişli'de bilmem neredeki çocuk da aynı bilgiyi alıyor.
Herkes ulaşabiliyor. Yani bu en büyük avantajı bence.
Kesinlikle.
Bizim de böyle bir baş başa sohbete ihtiyacımız varmış.
Evet, çok doğru.